Bir kart seçsene, ne soru çıkacak çok merak ettim.
Yeşil.
Yaşıl. Buyurun.
Stres her zaman zararlı mıdır? Kendinden örnekler verir misin? <laughs> Bu da bana göre bir soru. Evet, zararlı. Bence kepaze bir şey stres yani. İşte derin dökülür, miden şişer.
Bence de.
Ben ki senelerce yaygın ve kronik anksiyete çekmiş bir insanım. Stres demeyeyim de heyecan tatlı bir şey. Ama stres işte hayatın anlamından soğuduğun an yani. Yine şeye geliyoruz. Kendini çok önemsemeye, yaptığın şeyi önemsemeye, başarmayı çok önemsemeye, değer görüp göremeyeceğin konusunda böyle arada derede kalmaya, endişe duymaya. Evet, çok kötü bir şey stres.
Evet.
Bunu keyifli hale çevirmek, sadece yapmak ve keyif almak keşke becerebilsek de.
Keşke.
Keşke iyi bir tarafını bulamadım Ceyda'cığım stres. Başka bir kart daha seçeyim mi?
Yo, şahane. Bence çok iyiydi. Bana bir sorun varmış. Arkadaşlarım öyle diyorlar.
Evet, sen neşelendiğin zaman ne kadar sınırları yırtarsın merak ediyorum.
Ben sınırları yırtan biri değilim.
<laughs> Artık değil mi seni?
<laughs> Hayır, değilim.
Ne kadar yırtarsın sınırları ya da sınır ne senin için? Sorun bu.
Benim için sınır, ertesi gün pişman olmayacağım şey benim için sınır. Ben biraz pişmanlık duyabilirim. O yüzden sınırları olan biriyim ben ya. Yani bir de hayat, işte sorumluluklar arttıkça da biraz kendi kendime isteyerek, ama ben bunu sınır olarak görmüyorum da gereklilik olarak görüyorum galiba.
Hı hı.
Dolayısıyla o gereklilikler yüzünden de böyle çok sınır ihlali hayallerim de yoktur. Hani o çizdiğim dünyadaki olan her şey bana çok yetiyor ve çok mutlu ediyor. Çok öyle sınır ihlalini sevmediğimi düşünüyorum.
Ama kim koyuyor ki o sınırı, sen onu ihlal etmiş oluyorsun ya.
İşte ben kendi kendime yapıyorum bunu. Çünkü diyorum ki ya bu sınırı aşarsan sonra üzüleceksin. Keşke yapmasaydım diyeceksin. Hani zamanında olan şeyleri de düşünerek kendi içimde, çocukluğumda, gençliğimde.
Hı hı.
Diyorum ki bak sonra üzülüyorsun, çok pişman oluyorsun, geriye dönüp değiştiremiyorsun da. Artık bunlara üzülmek yerine tabii ben çok şey oluyorum, pişmanlık sevmiyorum.
Nasıl gerildi eller? Şey, pişman oldum. O zaman kartınızı seçiyorum.
Seçin.
Buyurun siz cevap verin.
Mersi. Siz de bu arada size ayırdığım deftere bir iki satır yazar mısınız? Ben de ilk kez kart seçmiş olayım. Bak bana neler yaptırıyor. Tabii Cihan'ı ağırlarsan başına gelecekler.
Ben Feyza değil mi?
Ya, hayır, öbür sayfa sen.
Tamam.
Alt iki satıra bir cümle yazmanızı rica edeceğim. Ya bak, daha fazla özgürlük daha fazla sorumluluktur diyebilir miyiz?
Cevap, önce cevap al.
Bak soruya bak.
Sen mi hazırlıyorsun bu soruları gerçekten ya?
Konuştuğumuzun üstüne. Gerçekten ben değilim, arkadaşlarım hazırladı.
Daha fazla özgürlük, daha fazla sorumluluk mudur?
Sen şimdi bu sorumu pişmanlık olarak okuyorsun değil mi orada?
Pişmanlık değil ama işte bana şey geliyor. Daha fazla özgürlük bence daha fazla sorumluluk demek değil. Çünkü sorumluluk özgürlük kısıtlayan bir şey. Tam tersi.
Doğru, tabii.
Dolayısıyla bence değil. Daha fazla özgürsen daha az sorumluluğun var demek. O zaman sınırları aşabilirsin. Ama iki çocuk annesi olarak benim için biraz geç kaldığımızı düşündüğüm için.
Bugün Ceyda Düvenci'yi ağırladık. Programımıza geldiği için.
Çok teşekkür ederim Jehan. Programını çok sevdim.
<laughs> Bayıl, şahane.
Tekrar geleceğim. Yeni kitabımla ve yeni şarkımla.
Garam şahane olmuş Ceyda.
Evet, çok teşekkür ederim.
Hiçbir şey anlamadım, okudum <laughs> ama bence çok şahane olmuş.
Yazar mısınız satırlarınızı lütfen, kaçmayınız.
Niye, ne yazdım okuyacak mıyız?
Ben sonra okuyacağım. Aa, fotoğraf çekmeyi unutuyorum. Bak benim nasıl kafamı dağıttı, görüyor musun sen? Efendim, bir soru soracağım. Bunun cevabı sosyal medya için olacak.
Ha, bitmedi.
Bitti son artık, bitti.
Ben de kendim şey yaptım, saldım.
<laughs> Bitti diyor bu. Sıkıldın mı diye saldım dedi.
<laughs> Hayır. Hani böyle ciddiyetimden yavaş yavaş ödün vermeye <laughs> başladığım noktadayız.
Yok tatlı. Çok yok diye. Çok güzel. Sorduğum sorunun cevabını daha sonra çekeceğiz. Yayını bitirdikten sonra çekeceğiz.
Peki.
Düşünmeye de hakkın olmuş olacak. Ben biraz bunları kendime ders olsun diye de soruyorum. Bir de annenle o kadar güzel vedalaşmışsın ki. Şunu sormak istiyorum. Annene söyleyemediğin, tüh be şunu da söyleseydim dediğin bir şey var mı? Ya da yeryüzünde hayatından gelip geçmiş ve ona söyleyemediğin cümlelerin kalmış biri de olabilir. Kameranın içine bakarak bu sözleri kime söylediğini bize söylemene gerek yok.
O zaman şunu sadece düzelteyim ki cevabı alındığında kime, yani annem olmadığı bilinsin.
Tamam.
Çünkü zannederim anneme söyleyeceğim her şeyi söyledim.
Tamam. Müthiş bir şey bu.
Neden? İşte o kötü dediğin hastalık süreci seni söyleyemediğin şeyler için sana böyle bir zamanda tanıyor.
Tamam.
Birdenbire olmayan ölümler. O yüzden anneme söylemeyi istediğim her şeyi söyledim.
Müthiş. O zaman söylemediğin birine bu sözleri kameraya bakarak söylemeni rica edeceğim.
Tamam.
Sen bunu düşünürken geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hayata kattığın anlam, hayata baktığın yer o kadar kıymetli ki. İyi ki hayatımızdasın.
Sizler de iyi ki bizlerlesiniz efendim.
İyi ki efendim.
Sağ olun.
Üretmeye devam ediniz. Sıkı takipçilerinizden biriyim ve çok seviyorum.
Gel peşim sıra.
Geliyorum. <laughs> Bayılıyorum hayata bambaşka pencereden bakan, her gün de penceresinin yerini değiştiren insanlara. O zaman diyorum ki yaşam var. O ne derse desin diyorum ki aşk var. Bana bunu anlatıyor. Kendi belki bu süreçte inanmıyor olabilir ama aşk var dedirten biri Jehan benim için.
Var.
Bana evet var, bak bak yan yan var var.
Şimdi gelse yok demem.
<laughs> Bak gördün mü? Bana çok iyi gelen bir sohbet, eminim sana da çok iyi geldi. Bir başka bambaşka sohbetlerde bir arada olacağız. Hoşça kalın.